Evet, ilk Skype bağlantımızı gerçekleştirelim değerli izleyenler. Mahmut Alpaslan Skype hattımızda Galatasaray'ın gündemini kendisiyle konuşacağız. Hocam günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, bir mukavele iyi haftalar. Nasılsın Ezgi?
İyiyim hocam, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun bomba gibi.
Bomba gibisiniz.
Bunu duymak istersin tabii.
<laughs> Evet, tabii ki her zaman.
<laughs> Eyvallah.
Peki hocam, e, şimdi Galatasaray'da nereden başlayacağız diye düşünüyorum.
Evet.
Fatih Terim'in açıklamalarını soracağım detaylı ama önce isterseniz e, performanstan başlayalım. Yani Başakşehir e, zor bir rakipti Galatasaray için. E, Süper Lig'deki belki birçok takım için çok zor bir rakip Emre Belözoğlu ile birlikte ama e, ciddi bir kötü gidiş var özellikle ligde. Şimdi galibiyet hasreti altı maça çıktı, zirvenin on sekiz puan gerisine düştü. E, bunlar artık ciddi şekilde e, masaya yatırılması gereken konular.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ezgi, e, müsaade edersen ben önce bir Vakıfbank'ı kutlayayım.
Tabii ki.
Dördüncü Dünya Şampiyonası, yani az buz bir iş değil. E, demek ki oralarda e, sistemde, e, periyodik düzenli çalışmalar buralara gelebiliyor. İnşallah futbol takımlarımız oralardan bir örnek alırlar. E, onlar da bu işler nasıl yapılıyor? Hadi Dünya Şampiyonası demeyelim ama bu kadar yatırımlar belli bir yere. Aynı zamanda da T F F'de, Futbol Federasyonu, onlar da hakemlerle oynuyor. Bu tarafta da hakemler var. Gelelim hocanın açıklamalarına. Yani kendi açısından bakarsanız.
Hocam oraya gelmeden e, Galatasaray'ı konuşalım isterseniz.
Heh, pardon.
Önce bir performans üzerinden.
Tamam. Valla e, şimdi e, hakemlerle birlikte kaybettiği puanlar var. Bu gerçek, yani penaltılar altı hafta falan oldu. Arkası arkasıya gelen verilmeyen penaltılar. E, ya ama bu penaltılarla ziyade tamam, e, hakemlerin kötü performansları var. Diğer takımlar da yaşanıyor bunu ama son dönemlerde en fazla Galatasaray'a e, oldu. Fakat e, bunu bir de şöyle de değerlendirmek lazım. Saha içi performansını da değerlendirmek lazım. Yani orada da sıkıntılar var. Orada da Galatasaray'ın performansı çok üst düzeylerde değil. E, sezon başı gelen e, oyunculardan Arnold'un düşüşü, e, Cicaldau'nun düşüşü, Bruta'nın düşüşü, yani o ilk dönemlerdeki o performanslardan e, ileriye değil geriye geriye gidiyorlar. E, Kerem e, son dönemlerde takımı hemen hemen tek sırtlayan gibi, yani Galatasaray'ın oyunu Kerem üzerinden okunmaya başlandı. Bu da bir e, üst düzey bir takımlar için e, yeterli değil. Yani bir oyuncuya bağlanmaz oyunlar. Ama maalesef o şekilde diyor. E, Kerem de bir iki haftadan beri sadece top geldiği zaman oyun içinde gözüken ve iyi işler yapmaya çalışan ama yeterli değil. Yani bir takım için komple e, genel oynamak lazım. İşte e, Muslera'nın sakatlanması, e, sakatlanması Luyindama'ya bağlandı ama esas orada da hatayı Muslera'da aramak lazım. Yani kendisi kaleyi boşuna boşuna boşaltıp sakatlama. Yani bunlar hepsi e, argümentler arka arkaya ama e, takım oyunu çok önemli. Galatasaray'da eksik olan Takım oyunu ferdi oyuncuların gösterdikleri o haftaki performansla e, bir yerlere kadar gitmeye geliyorlar. Bunu hoca çok iyi biliyor fakat e, normal e, oyuncuların da e, kamuoyunun önüne atmıyor. Hoca ile çalışanlar, onunla birlikte bu, bu yolda yol alanlar bilirler. E, futbolcular hiçbir zaman için kamuoyunun önüne atmaz. İçeride ne konuşulacaksa konuşulur ama maalesef işin esas e, yönü bu tarafta takım performansı. Takım performansı olmayınca da inişli çıkışlı grafikler çiziyorsunuz. Tamam, Avrupa'da sizin ayağınızda takımlarla oynuyorsunuz. Onların sizin kurduğunuz tuzaklara düştüler. Orada çok iyi gidildi. Namağlup çıkıldı. Bu bir başarı mıdır? Galatasaray gibi bir takım için mutlaka başarıdır ve olması gerekendir. Çünkü o tarzda takım kuruyorsunuz. O tarzda transferler yapıyorsunuz. E, ama lig maratonunda da e, takımlar da sizi hemen hemen çözdüler. E, bunlara da bir de hakemlerin performansı gerçek, yani bunu inkar edemeyiz. Gösterilen performanslar tamam, bir doksan dakika bir penaltıya bağlayamazsınız ama bazı da tek bir penaltı sizi maçı kazandırır. üç puan alırsınız. Bunlar da yaşanıyor ve yaşanacaktı da hala. De elli elli diyelim, Galatasaray'ın kendi performansı, gerçek performansını gösterememesi ve hakemlerin de performansları Galatasaray'ı buraya kadar itti. Yani işte Cagney'i de kaybederseniz Diagne sezonu kapattı diyebilirim. O dört ay diye yazılıyorsa o vakit o dört ay onun tekrardan bir antrenman sözü, rehabilitasyona geçecek edecek. Demek oluyor ki Galatasaray devre arası bir santrafor daha arayacak. Elindekinde yetmez. Mustafa Muhammed'le yetmez, Halil'le yetmez. Mutlaka ikisinden daha aktif e, buralarda kalacak diye Galatasaray. E, yani o on sekiz puandan aşağı yukarı biraz da geçebilirler, yukarıya çekebilirler. Aradaki farkı az olsun da kapatabilirler ama rakibinizi e, tebrik etmek lazım, alkışlamak lazım. Şu anda Türkiye'nin en kompakt oynayan takımı, onu nasıl yakalayacaksınız? Yakalamanız için de bu takıma e, nasıl size e, anlatmaya çalışayım Ezgi, işte hep vurgulamaya çalışıyorum elinizdeki orta saha oyuncularının Josef de Souza gibi hep bunları vurgulamaya çalışıyorum. İşte Eli'nin ismi geçmişti, alabilirsiniz. O tarzdaki oyuncular alırsanız siz oyununuzu yukarıya taşırsınız. Ama bu takımla ancak bu kadar inişli çıkışlı grafikler yaşanacak. Bir de tabii kişisel ve takım performansını yukarı çekmeniz lazım. Galatasaray maalesef şu ana kadar çok az e, takım oyununu bize Avrupa maçlarında gösterdi ama lig maçlarında e, ne yazık ki göstermiyor. Bu da tabii hakem performansları da ekleyince e, o ister istemez gardınız düşüyor ki Galatasaray gibi büyük bir takımda da bu gard düşmesi olmaması lazım. Siz kendinizi kendiniz e, oyun olarak monte etmeniz lazım ama oyun olarak da siz yukarılarda olmayınca e, bu zaaflar yaşandı Ezgi.
Peki hocam, e, gelelim şimdi Fatih Terim'in açıklamalarına. E, arka arkaya e, haftalardır aslında e, Galatasaray cephesinden hakemlerle ilgili, federasyonla ilgili, M H K ile ilgili açıklamalar geliyor ve e, Fatih Terim de oldukça sert ifadeler kullandı. Şimdi e, şu açıdan sormak istiyorum, nasıl değerlendirirsiniz söylediklerini, onu soracağım ama bu durum e, takımı nasıl etkileyecek? Yani sanki oyuncular üzerinde de yavaş yavaş bu açıklamaların bir etkisi oluyor gibi. Çünkü bütün oyuncuların vücut dillerinde, hakeme gösterdikleri tepkilerde yani büyük artık yüksek tepkiler görmeye başladık. Acaba bu saha içine de yansıyacak mı ve yansımaya da hatta başladı mı?
Şimdi sevgili Ezgi, tabii biz oyunu e, hakem üzerinden okuyoruz hep. Sadece Galatasaray olarak değil, bütün genel takımlarımız. Bu şekilde okuduğunuz zaman da ister istemez futbolcunuz da kendisini oraya yaslıyorlar. Yöneticileriniz de, taraf, e, hocalarınız da. Yani bu şekilde okursanız her zaman için hakemler her takım için e, iyi değil ve yetersiz, verimsiz performanslar. Doğru mu? Doğru. Ama e, biz tabii kendi oyunumuzu konuşmadığımız için hep hakem üzerinden. Ama şunu da, şu da gerçek, son dönemde Galatasaray'da aşağı yukarı altı maç sayabiliyorsunuz herhalde. E, altı maçın yani hemen hemen her maçında e, penaltı pozisyonu var mı? Var. Bunu bütün kamuoyu da kabul etti mi? Etti. Bunlar verilmedi. E, burada tabii ister istemez oyuncular da nasıl olsa hakemler vermiyor diye mi düşünür? Ki imkansız bir şey. Çünkü siz sahaya çıktığınız zaman sizin kafanızda o yoktur. Yani siz oyununuzu oynamaya bakarsınız, galip gelmeye bakarsınız. Ama maçın e, ters yönlerine gittiği zaman futbolcuların kendi performansından ziyade nasıl olsa e, hakem konuşulacaktı, kendini e, dışarı atıyor. Şimdi gelelim hocanın konuşmalarına. E, hoca e, yani koskocaman Galatasaray Kulübü'nün e, teknik direktörü ve Fatih Terim'den e, söz ediyoruz. E, bazı bir şeyler demek ki var ki e, çıkıyor, bütün kamuoyunun önünde bunları açık açık anlatıyor. Tabii biz tek taraflı dinlediğimiz zaman bu taraf e, haklı konuşuluyor, e, haklı olarak alıyorsunuz. Bir de tabii hakem tarafını da dinlemek lazım. Orada neler geçti veyahut da onun e, işte raporlarını beklemek lazım. Ne çıkacak? Galatasaray ne diyor Fatih, Fatih Terim? E, bütün işte kanun haklarımızı, her şeyimizi kullanacağız. E tabii hakem tarafında dinlemek lazım. Tek tarafta dinlediğimiz zaman şu ana kadar, yani en son Başakşehir maçına kadar yapılan e, bütün hatalardan dolayı e, Galatasaray bu konuda serzenişte haklı ama ilginç bir taraf da var. Yani hakemler de bu, bu konuda yani şey sütten çıkmış ak kaşık değil. İşte dün görüyoruz el miydi değil miydi? Orada penaltı veriliyor mu verilmiyor mu? Öbür maçta var, ona vermiyorsunuz, oynatıyorsunuz. Öbür tarafta ele çarpıyor, devam diyorsunuz, yok çarptı diyorsunuz veyahut da veriyorsunuz. Yani karma karışık bir duygu içindeyiz. Burada bizler de dahil bütün kamuoyunun kafası karışıyor. Hangisi doğru, hangisi yanlış? İşin içinden çıkamıyoruz. E böyle de olunca e, ister istemez e, kulüpler her türlü serzenişte bulunuyor Ezgi. Yani e, bir şeyimiz yok, bir orantımız yok burada. Onun için de e, dikkat edersen bütün kulüplerimiz, bütün hocalar e, Basın toplantıları girer girmez kendi futbollarından ziyade hemen hakemler konuşuluyor ve e, işte <laughs> hafta ortasına kadar hakem mevzuları ortaya çıkıyor. Ama kendi futbolumuz iyi mi oynadık, kötü mü oynadık? İşte Başakşehir maçında neler yaptınız, kaç pozisyona girdiniz, kaçıncı dakikada pozisyona girdiniz, siz e, maçı kazanmaya hak ettiniz mi, etmediniz mi? Bundan hiçbir şey konuşulmuyor. E, hakem çıkıyor, hakem çıkınca da ben yani teknik direktör kendisini hakem üzerinden kurtarmaya çalışıyor. İşte futbolcular o tarzda kurtarmaya çalışıyorlar. Artı e, bir hakemin hakikaten e, yani koskocaman bir Galatasaray Kulübü e, bunu yalan söyleyecek veyahut da farklı konuşacak değil. E, Fatih Hoca da dahil buna. E, bir şeyler olmuş ki bunları e, bütün kamuoyuna bahsediyorlar. Eğer velev ki böyle bir olay varsa, böyle bir şey konuşulmuşsa o hakemi de siz e, artık e, federasyonun ve T F F'nin ya işte hakem komitesinin vereceği bir kararla dört ay, dört ay, beş ay neyse artık men edeceksiniz. Bu FIFA kokartının namzet gösterilen bir hakem.
Evet.
Bunlar hiçbir hakemin hakkı yok. İşte Başakşehir'in biliyorsunuz Webo'ya yapılan bir olayı vardı. Hatırlarsınız kupa maçında.
Evet.
E, takım çekildi ve buna da çok büyük bir örnekle rakiple beraber çekildiler. Hakemi e, iptal ettiler. Madem böyle bir şey var, e, siz de e, onun gerekeni yapacaksınız. Burada tabii şimdi top kimde? Hakemde. Hakem tarafında hakeme verilecek e, raporlarda bunları sunmak lazım.
Peki.
O vakitte daha detaylı ve daha iyi bir bilgiye sahip olabiliriz Ezgi.
Peki Mahmut Hocam, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Güzel bir gün diliyorum size.
Rica ederim, rica ederim. Bir mukabele iyi haftalar versin.
Çok teşekkürler.